Isıtıcıya baktın değil mi? Çalışmıyor, eminsin.
Isıtmadığı gibi bir de soğuk üflüyor. Çok istiyorsan açayım.
Bu kadar düştüğümüze inanamıyorum. Amerika'da hiç bu kadar kötü bir yerde kalmamıştım daha önce. Nerede hata yaptık ki biz?
Bana mı soruyorsun Rüzgar? Orada o yemeği yememiz şart mıydı? Dünyanın parasını verdik. Bu buzdolabı gibi yer yerinde daha sıcak bir motelde kalabilirdik.
Yani iyi ama bugün senin doğum günün. Ayrıca o şefin mutfağını görmeyi çok istiyordun. Ne yapayım?
Çok lazımdı değil mi Rüzgar doğum günü? Ayrıca ben o adamın yanında çalışmayı merak ediyorum. Yemeklerini yemeyi değil.
İyi işte. Bu bahaneyle de tanışmış oldun. Fena mı oldu?
Rüzgar, lütfen bir daha böyle sürprizler yapma. Elim ayağım dolandı birbirine. Ne yapacağımı şaşırdım. Gülme. Hiçbiri yetmezmiş gibi bir de benim yanına alması gerektiğini söyledin ya. Ruhumu teslim ediyordum orada.
Bence alacak biliyor musun? Onun yamağı olacaksın.
Sanmıyorum. Görmedim, hiçbir şey demeden gitti. Bir tek gülümsedi o kadar.
İyi de cevap o gülümsemeydi zaten. Yani bence çok samimiydi. Orada sahte bir şey yoktu. Bana sorarsan bu şehirde kendimize bir yer bulmamız gerekecek. Çünkü daha burada kalıcıyız belli ki.
Aslında ne kadar farklıyız birbirimizden. Baksana bir gülümsemeden bile ne kadar farklı anlamlar çıkartmışız. Rüzgar,
Hı.
yemekler çok güzeldi.
Bir şey değil.
Çok soğuk be ya.